Çocuk terbiyesinde güzel öğüt. Rabbim, beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz, duamı kabul eyle. Rabbimiz, hesap görülecek günde beni, anne babamı ve inananları bağışla. Peygamber Efendimiz sadece kendisi çocuklara karşı hoşgörülü ve sabırlı davranmakla kalmamış, çevresindekileri de bu konuda uyarmıştır. Bir gün kucağına aldığı torunu Hasan, üzerine idrarını kaçırınca kızan ve çocuğa vuran süt anne Ümmül Fadl'a, "Allah seni ıslah etsin, oğlumun canını acıttın" diyerek tepki göstermiştir. Çocuğun yaptığı yanlışları eğitim için fırsat olarak değerlendirmek ve kuru kuruya cezalandırmak yerine bir daha aynı hatayı işlemesini engelleyecek şekilde doğruyu öğretmek de peygamber yöntemidir. Bir defasında hurma ağaçlarını taşlayan bir çocuğu yakalayanlar cezalandırması için apar topar sevgili peygamberimizin huzuruna getirmişler. Ama peygamberimiz onu azarlamak yerine "Evladım, ağaçları niye taşlıyorsun?" diye sormuştur. Karnının aç olduğunu öğrendiğinde "Hurma ağaçlarını taşlama da altlarına dökülenleri ye" buyurarak ona doğruyu öğretmiş, hatta başını okşadıktan sonra "Allah'ım, bu yavrunun karnını doyur" diye dua etmiştir. Bir başka seferinde yemek yerken tabağın içinde elini rastgele dolaştıran Ömer bin Ebu Seleme'nin bu yanlış hareketine müdahale eden Allah Resulü doğrusunu öğretmeyi de ihmal etmemiş, "Yavrum, besmele çek, sağ elinle ve önünden ye" buyurmuştur.